Arkadaşlar ben Arda. Bugün birlikte sizle birlikte işte şunlardan birini çekeceğiz. Hepsini çekeceğiz. Üç farklı şey buldum işte, bunlardan birini çekeceğiz. Hepsini çekeceğiz. Yine yanlış söyledim. Öncelikle cinsiyetini belirleyelim. Öğrenelim. Benim cinsiyetim mi? Tamam. Tabii ki de kadın. Nasıl bir karaktere sahipsin? Samimi, mutlu, maceralı, saldırgan, sinirli. Yani samimi desem, maceracı olsun desem, hepsinin arasında kaldım. Bir renk seç. Tabii ki kırmızı. Kırmızı. Ne sıklıkla bilgisayar oynuyorsun? Günde 3-4 saat, günde 1-2 saat, günde 5-6 saat hiç oynamam. Canım sıkıldıkça haftada 2-3 gün. Canım sıkıldıkça, çünkü genelde oynamam. Çünkü zaten cezam var. <laughs> Dünya uzaylıların istilasına uğradı. Savunmak hangisini alırsın? Kılıç, duvar. Tabii ki de yüreğim yeter diyeceğim de. İşte öyle bir şey olmaz. Peki senin için takım oyunu mu önemli, bireysel barış? Bireysel barış oyunu. Bence her ikisi de daha mantıklı. Ne kadar iyi oyuncu olduğunu konuda. Çok kötü. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 yani. Ne denebilir? En çok hangi tür filmleri seversin? Komedi, aksiyon, romantik, korku, aile, bilim kurgu. Ben genelde korku izlerim aslında. Ama aile de izliyorum. Ama yani aksiyon. Evet, bence de birazcık aksiyon izlerim. Son olarak hangi çağda yaşamak isterdin? Uzay çağı, yakın çağ, günümüzün orta çağı ne alaka ya? Ay, paralel evren. Çok mantıklıymış. Günümüzden memnunum ben ya. Oo, Gordon Freeman. Hangi bilgisayar oyunu? Kahramanız. Dırıt dırıt. Şimdi hangi ünlü senin sevgilin olmalı? Öncelikle sevgilinin cinsiyetini belirleyelim. Tabii ki kadın. Senin sevgilin olacak kişi evlenecek tip mi? Yoksa eğlenecek tip mi? Abi evlenmek önemli değil de mesela evleneceksin. Ama kendi tipsiz tipsiz böyle ona bakacak. Bence her ikisi de. Peki ya da sevgilinin olacak daha güçlü olması gereken alanı sorsak. Tabii ki de mutfak. Hiçbirini bilmiyorum, o yüzden sallayacağım.
<laughs> Belki de en çok korktuğun şey ne ola ki? Ama böyle bir şey olamaz. Aldatılmak. Ben direkt aldatılmak diyorum ama öbürkülere de bakayım. Şeytan doldurur. Kapana kısılmış gibi hissetmek. Bitmeyen kavgalar, monotonluk. Yavaş yavaş ölmesi. Otomobiliyle çıktığını fark etmek. Tabii ki de aldatılmak. İlk buluşmada ve sonra sporları eskiden hangisi, sıcak çikolata mı, çay mı? Tekila mı? Ne tekilası? Forolet. Ne alaka? Çay ya. Çay. Çay. Hollywood tak. Senin sevgilin olmalı. Watson. Brad Pitt tabii ki de. <laughs> Emma Watson bu şeydi. Oynamıştı. Eski sevgilin olmalı. Çok zor bir durum ya. Aynen öyle. Çok zor bir durum ya. Son ilişkin neden bitti? Yoktu ki. Sıkıldım. Aylar yüzünden. Başka birisi varmış. Çocukmuşum ben. Peh. Ben çocuğum yani. Ne beklenir? <laughs> Son olarak ünlü... <laughs> Aa, kaç yaşındasın sen? <laughs> Son olarak ünlü sevgilinle bir mekandan çıkarken magazincilerle karşılaştın. Onlara ne diyeceksin? Arkadaşlar tamam yeter. Biz sadece arkadaşız, sigortalı iş falan. <laughs> Evet beraberiz. Yüzümü kapatıp kaçarım. Kaç yaşındasın lan sen? Arkadaşlar tamam yeter. Abi ya. Fare evce nedir? Önce de 4 defa oldu ya. 4. Nedir bu? Arkadaşlar şimdi tabii ki futbolu çok sevdiğim için futbol takımına geçtim. Hangi efsanevi futbol takımında aitsin diye. Öncelikle en çok oynamak istediğin yeri öğrenelim. Tabii ki de. Sen bir teknik direktör olarak bir takımdan en çok hangisine önem verirdin? Takım oyununa, kontratak futboluna, takımı sırtlayan süperstarlara, altyapıya, yetenekli futbolculara, istikrara, sistem, pas oyununa. Tabii ki de takımı sırtlayan bir süperstarlara. Peki ya hangi mevki senin için daha önemli? Bence kaleci. Kaleci olmazsa gol olur. Yani kale boştur. Kimse olmaz yani. Bence hepsi de şey ama yine de kaleci diyorum. Ne kadar seviliyorsun? Birden 9'u.
Yani 5 diyorum ben. En büyük düşmanı desek kimse benim düşmanım olamaz. İnternet yani ne olabilir? Kimse benim düşmanım olamaz ya. Penaltıyı nereye kullanırsın? Panenka. Şöyle topun dibine girip vurarım. Türk futbolundan neden soğudun? Şikeye teşvik. Teşvik. Yanlış okudum. Sonra bir saçmalığı seç. Bölümünü. Çok güzelmiş. Ama bu da olabilir. Hani o çok güzel değil. İnek yalanmış gibi gözüküyor. Oh! Real Madrid. Aa! Real Madrid. Evet arkadaşlar, Real Madrid çıktı. Bundan sonra çıkmıştı, ona bakalım. Fahri Evcen çıktı. Ben nasıl ünlü sevgilim olur? Gordon Freeman çıktı sonra da. Ay. Hiçbirini okumamıştım lan. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.